Bir dursan arkamda, aklımı kaçırdım, yastayım bu akşam. Her şeyinle yalan dokundun bu kalbimde, umudum yok oldu, tek başımayım bu gece. Yok olsam arkamda bıraksam, aklımı kaçırdım, çok
Söylüyor baba bu adam.
hastayım bu akşam. Sorunlar zor artık, daha fazla yorulmadan. Umudum yok, tükendim 30 bile olmadan.
Olsun öyle olmadan.
30 bile olmadan.
Uzay insanı, tırnak içerisinde uzay insanı olarak farklı tabiri vardır yani. Ruslarınki kozmonot, diğerlerinin astronot, Rusya'yı sevenler kozmonot, Amerika'yı sevenler astronot mu diyor?
Anlamadım.
<laughs> Ne?
Vallahi anlamadım lan.
Gökte ne var? Gökte not.
Ne oluyor lan? Ne yaptınız? Çin'e bedel kırkımız.
Hasan abi sen niye alıyorsun buraya kamerayı?
Tiplere bak
Sallıyormuşum değil mi şimdi Hasan abiye de?
abi.
Hasan abinin tarzı biraz da bana benziyor ha.
SA arkadaşlar. SA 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 SA. Türkler. Benim adım Hasan. Bilmiyorsanız kendine basan. Yok olmadı. Ne bileyim. Hasan boka basan. Fucking falan diyor. Ne bu? <laughs> O ama bacımız dedi. Evet, dünya ahiret bacımız Amouranth. Uzayda görsem acımam ama yani.
Onları satayım.
Öyle sikerler işte ikiniz. Öyle taşşak geçersiniz, öyle sikerler orada ikinizi de. Tövbe yarabbi ya.
Discord'da arkadaşım dediğini duymadım da o yüzden. Pardon.
Adamın içinden canavar çıktı. Çok güldüm.
<laughs> Nasıl oluyor?
O kadar. O kadar.
Nerede dostum?
Ananın a**da.
Türk olduğumu kanıtlayayım mı? Yok edeyim mi sizi şimdi? Yıllık gelir vergisi, zirai kazanç vergisi, gelir vergisi, kurumlar vergisi, gerçek usulde katma değer vergisi.
Çok güzel.
Ben içeri girmek istemiyorum.
İşte çok teşekkür ederim Tuğkan Beyciğim. Valla taplardan bu üzerime yapışmış olan bu şeyi böyle çekip aldığınız için hepiniz. Önce Mitrein Beyciğim, şimdi Tuğkan Beyciğim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama bu da bunu izlemeyen de vurduruyordu. Bu sanatı da izlemeyen gerçekten. Yani. Evet.
Oğlum.
Bu da bir şey yani, anladın mı yani?
Sapıtmayın. Squat.
Saçı kahverengi miydi ya?
Hiç hatırlamıyorum. İnan bu sefer hiç hatırlamıyorum ya.
O video 3. izleyişim, ben de hatırlamıyorum.
Sadece koskocaman bir mavilik <laughs> hatırlıyorum ya.
Anladım abi, hikayesini anladım oyunun. Abi bu bir milletvekilinin amcaoğlunun hikayesini anlatıyor. Adama sırf kadro verebilmek için dağın başında bir ev yapmışlar, bir de cami. Cemaat yok. Adam tek başına orada kendi söyleyip kendi dinliyor abi. Nasıl? Hikaye bu. En son adamın amcası olan milletvekiliyle boss fight var abi. Nasıl?
Nasıl ya?
İşte ben galiba elimi kilitledim.
Dur şu içeride. Şunu şöyle aldı. Şunu şöyle aldı. Şuradan gel.
<laughs> Videoyu kaydetmek.
Ama içeriden yapıyor, bir saniye.
Olamıyor ki amına koyayım.
Yanlış yapıyorsun. Yanlış yaptı.
Bu ne amına koyayım ya? Olmuyor ki bu. Ben böbrek yapıyorum şöyle. Kalbe benziyor mu lan?
Mitrein Efendi.
Ben göt yaptım.
3K yapalım mı yayını beyler? 3K yapalım mı? Hadi beyler ne olursun be. Bekleyin, çıkmayın çıkmayın. Hidro'dan 3 lira gelmiş. Merhaba abi, bir yardıma ihtiyacım var. Intel HD Graphics için bir ayar videosu çeker misin demiş be. Oley be. Hidro çekiyorum videoyu. Çıkma. Sakın çıkma. Bekle. Bekle kankam. Bekle biraz ya.
Dolabı halledin. Konuşun. Yok yok konuşun siz ya, konuşun. Dolabın tamiratını yapayım. Konuş Allah aşkına konuş. Anasını evin anasını. Evin anası.
Gel bir anda ikimizi de kaldırayım bunu.
Ya gel kaldır gel.
Bu neye odaklanmış lan bu kadar Batuhan?
Duvarını yesinler senin, gel. Senin belanı s**eyim ben. Masum. Masum belanı s**eyim Masum. Masum!
Sakın İstanbul'a gelmeyin diğer şehirlerdekiler. İstanbul böyle bir yer arkadaşlar, böyle. İstanbul böyle.
Dayı senin vaktin geldi de geçti bile. Bu eve artık ben yerleşiyorum. Get the fuck up. Evet dayı, ölümsüz olduğunu da kanıtlamış olduk. Konuş. Bence konuşsan iyi edersin.
Amerikan davuludur bu diyor kuzi.
Aqua drum.
Kuzi bu hang drumlar var ya, şöyle çalınıyor.
Amerikan davulu.
Bak bu böyle de çalınıyor.
Siktir et ya, ağzımla yaparım ben bunu, fiyata bak.
Anladın mı? Siktir ağzımla yaparım ben bunu, fiyata bak diyor.
Umarım ölür.
Şu koymayın bu adamı ya bu.
Oh başla. Oh başla. Oh let's go, let's go, let's go.
AK Parti neden oy kaybetti diye bir TT var. Gidiyoruz ya, yemin ederim. Allah'ım inşallah bir şey olmaz.
Bence kendi dediğini tekrar dinle.
Bir an ben de yedim zannettim.
Ne ya? Dinle, bir daha dinliyorum kendi dediğimi. Üf, bana çok saçma geliyor bu. Suyumu neden yemeğin içinde yiyeyim ki? Bunu kim dedi bilmiyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Tanımıyorum ki kim ne dedi nereden bileyim, gözükmüyor bile.
Kardeşim al işte bizim çıkan klibe bak amına koyayım ya. Kapat şu videoyu. Ulan ben yapınca izlemiyorsunuz da bunlar yapınca mı izliyorsunuz? Ben de yapayım bunu. Bak ben de yapacağım. Al.
Nuray 5 lira şu an yayında yanında elimde kahvemle seni izlemek varken neden oturmuş bilgisayardan izliyorum. Hadi Nuray'a bunu açıklayın chat. Hadi buyurun. Hadi ben bir şey demiyorum. Nuray chat'e bakarsan açıklayacaklar arkadaşlar.
Oğlum Mitrein abi kızları mı okuyorsun? <laughs> Vallahi abi şaka yapıyorum. Sakın bu dediklerimi ciddiye alma. Ben de şaka yapmak yani olay bu yani abi biliyorsun. Vallahi kusura bakma yani. Bende de var. Yok sonra kızıyorlar. Onu yüzden direkt rea atıyorum. Vallahi. Kanka bu video.
And talk English for a while.
Thanks for today.
Bir dakika. He tamam oyun moduymuş. Bir an jetle nasıl bu ultiyi attı zannediyordum.
Anne geçerken öylesine sıkmıştım. Konuşmuyor da yalnız. <laughs> Şöyle geçerken sıkmıştım.
Bu ne oğlum bu?
Siz bana bu diziyi iyi diye mi attınız, cringe diye mi attınız peki?
Allah Allah.
Bu çocuğu banlanayım diye atmış, şimdi anladım.
Sen mobilden mi
Oğlum böyle şeyler izliyorsanız şuraya <laughs> bir link falan bırakın ya.
Hayır telefonda. Aha bak şu an maç başlamış, benim sürem gitti bak. 10 saniyem gitti.
Çıktığı için bak şöyle açabilirim. Böyle bir sakal gibi oldu.
Aşkım bir tost yap be.
Road sign basıyoruz oğlum.
Doğru, road sign basıyorsun.
Tamam, ne kadar şeyimiz olduğunu söyleyeyim.
Babam kısır çıktı.
Hani kurumuş boğazım?
Ben de kısır olabilir miyim?
O genetik mi?
Bir saniye.
Bir dakika pardon. Babam kısır.
Lan ne oldu lan öyle bir anda? Pardon.
Aa baga girdik.
Bir şey diyeceğim. Baban kısırsa o senin baban olmayabilir.
Evet. Bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Hazırsanız ben göstereyim.
Ananı sikeyim yeni anladım.
Oy!
Abarı!
Lan ne oluyor lan? <laughs> Allah'ım sana sığındım.
Lan blokluyken nasıl oldu?
Hop!
Donmuş haldeyken nasıl oldu ya? Çok saçma abi bak. Sersem yedi, kalkanla blokladı.
Ama biz oynadığımızda bu oyun böyle değildi ki. Bu oyun suda ölüyorduk amına koyayım biz.
Havada böyle Eller açık beni bekliyordu.
Bu oyun böyle bir oyun mu ya?
Öldürecektim.
Aynen bir yaradana sığındı.
Blok yedi, 43 43 43 blok yedi orada.
Biz daha suyu geçemedik ki.
Orada benimki ne yaptı Allah aşkına? Bir elini açtı, dua et Allah'ım ben kazanayım diye.
Allah'ım.
Bir şey söyleyebilir mi kızlar? Benim kilolarımı saklamak gibi bir niyetim yok. Kilolarımı dışarıda vurabilirim ben çünkü.
Özgüven.
Ya sen bu halinden memnun musun?
Evet, biz geri geldiğinde o göbeği yemesini de bileceğiz. O göbeği böyle ısıracaksın, böyle kıstıracaksın. O sarkan memeleri böyle hani bir şey
Ya ne diyorsun ya? <laughs> Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Sakallarla saklıyor Ya.
Çok tehlikeli, çok.
O sakalları kesip gıdıyı yiyeceksin abi.
Senin adresini bulanla aynı kişi buysa sen yandın.
Benim adresim bulduysa bu beni affedersin şey yapar yani, anladın mı?
Öyle planlarımız da var ama tabii onları daha sonra konuşuruz.
Bak bak Eyüp'e bak bak. Ece Beautiful rica kalp. Lan Eyüp lan. Ulan şu 5000 kişilik chatte amına koyayım nasıl flörtleşiyorsun sen ya? Gördüm chatte yakaladım amına koyayım. Ulan var ya Eyüp. Bak bak. Sen var ya sen Eyüp kaçırmıyorsun ha. Aradan bak nasıl yazışıyorlarsa. <laughs> Eyüp ekmeğinde Eyüp. Ulan Eyüp.
Rakıdaki vergi oranı alkol oranının 2 katı.
Ne vergi oranı bu?
Sigarada ise bir paketteki 20 sigaradan 16'sı vergiye gidiyor.
Devleti biz besliyoruz anasını s**eyim ya. <clears throat> Al. Devletime feda olsun. Biz bu sigarayı bağımlı olduğumuz için değil, devletimize canımızı verebileceğimizi göstermek için içiyoruz. Ey yavrum ey. Siz anlamazsınız bu işlerden. Devletim para kazansın diye ciğerlerimi veriyorum ben be. Devletime bir destek olayım dur. Ah reis biraz ejder meyveli sıvı.
Allah aşkına ya bu ne ya? Ya ben cancık mıyım ya? Bak el alemin bir gireyim dedim. Bak el alemin kaliteli böyle değişik. Yani what is this ama neyse.
Bak işte oğlum bu adam yani Valorant dışında yok ki yani. Böyle şeyler izliyor bu adam.
Çok kaliteli yayın acayip. Öf. Şöyle. Bu ne abi? Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Gelmez tabii kimse benim yayınıma ya.
Kameranın net olmadığını biliyorum. Kamera otofokuslu
Öyle mi lan?
bir kamera değil yani.
Oynayayım biraz.
Yok oynasan da kalkmaz. Yani <laughs> oynasan da netlemez.
Benim bir sorunum mu onun bir sorunu mu?
<laughs> Onun sorunu.
Yoksa bu Bottega'yı aldım mı?
Bottega. Bottega çanta. Kadın Bottega.
Bir dakika. Duygu ablamın öyle bir videosu mu var?
Beymen. Bir kere takmış, hiç takmamış ya da öyle diyor, iddia ediyor.
Dur ben o videoya geleceğim ben.
Bedenimi satıyorum. Evet, doğru. Doğru. Evet,
Dur ben geleceğim o videoya dur.
Almost'u nasıl anlayabilmemi bekliyorsun Çağrı acaba?
Ben Hayır, hayır.
Kalbinin sesine güven.
Kalbimin sesini tamam, kalbimin sesi. Kanka kalbim kırık olduğu için ses de biraz cızırtılı geliyor, pardon.
Of. Of. Vay benim anam, vay benim babam. Bu ne ya? Ne bak ya. Ne bak ölek mi?
Telif yenmiyor mu?
Ya kapattım, durdurdum. Şimdi Ankaralı Namık eşliğine devam edecekler, izle.
Daha iyi lan.
Ben gidiyorum ya.
Nereye be?
Sizle mi uğraşacağım?
Doğru diyorsun sen.
Al abicim, konsept gene benden çalıntı. Al abi, biz bunu yaptık. Bunun klibi çekildi kardeşim.
Niye şu 5 lira göndermiş, sana oyunun yıldızlarından gelen çorap vardı, onu bana göndersene, hiç yıkama ama. <laughs> 3 gün üst üste hiç su değmeden gönder bana, hemen gönder ama. Siz çorap familisti misiniz? Familyası. Faşist. Faşist. Çorap sever misiniz siz de? Çorap sever misiniz? Ablacığım onu 2-3 gün ben sana gönder, giyip gönder, yani onu şu anda sana göndersem muhtemelen bu donate'i yazamazsın ya. <laughs> Ulan ne kafa yaptı ananı s**eyim. <laughs> Bundan bir tane.
Arkada peki VR Family yazması. Ulan ben bunu çalayım amına koyayım.
Çağrı. Allah'ım varsa.
Dünyanın çivisi çıktı. Eskiden, çeyrek asır önce biz bir aileydik. Ama artık celladız.
Cellat mı? Cellat geldi! Cellat! Cellat geldi! Cellat geldi! Cellat geldi!
Böyle 2039 mu? O ne lan?
Lan siz şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel, G'ye bas silahla, üstten geri düşüyor a**ına koyayım.
İzle mi?
Hani?
Kaldır bakayım. Al silah kaç. Al silah kaç, ne yapıyorsun? F F. Senin.
Ne oluyor?
Alamadım silah. Nasıl alınıyor kanka bu silah?
Çağrı şu resini kullan. Bak tank arkasındayım. Res at direkt bana.
Spike yerleştirildi.
Çağrı önce bir eline silah al kanka. Al şunu.
Ben bakacağım.
<laughs> Oğlum sen salak mısın ya?
Ananı bunları kim koyuyor kanka buralara ya?
Abi gel.
Ya bunları kim koyuyor ne?
Kapıyı kapatayım derken ben skill'e bastım, orada bozuldu benim. E ile kapanıyor diyor Half-Life'da.
Tertemiz.
Gel gir aya.
Abo 140 vurmuşum.
Çok low, şey çok low.
Neredeydi? Neredeydi?
A'ya. Baba sen gir, sen gir. Ay senin belanı
Düşman kaldı.
Diğeri de window, diğeri side.
Körüm.
Körüm.
Körüm, göremiyorum.
Ya. Şu duvarı niye attın ya? Çağrı sen benim sabrımı mı sınıyorsun koyayım?
Kanka yukarıdan daha net görmez miydin ama?
Ya oğlum sana ne, sana ne sana ne, ben oynuyorum sana ne ya? benim Oyunuma karışma ya.
Tamam öyle oynayalım.
Bu arada sevgili izleyici, ne yaptın? Nasıl gidiyor? Ne yapayım? Abone olmayı unutma. Sen de istiyorsun. biliyorum.
Doğru ya, bana da ya.
Sen de basmak istiyorsun o tuşa.
İşte birisi demiş ki bir aşkım olsa en büyük zenginlik olur. Salak! Salak aşkla karın mı doyar?
Doğru.
Allah'ım şu kapı, çıkın şu romantik kafalardan.
Doğru söylüyorsun.
Kaç yaşındaysan çık o kafadan. İlerisi için çok zararlı o kafa. Yok öyle bir şey kardeşim, yok. Yok, samanlık seyran olmuyor çok sevince. Kendinizi kandırmayın köşenizde.
İçeri sende.
Ben de.
Helal. Drogba bende.
Oy! <laughs> Drogba!
İşte oynadım.
Hiç olmamış gibi devam etsene onu.
Ne oldu ki?
Ne diyorsun?
Aha bu ben. Üf, bu harbi benim götüm var.
Ama da mı yaptı lan bunu?
Bıngıl bıngıl oluyor. Çünkü böyle semsert. Böyle götümü böyle bir sıkıyorum. Aradan su akmıyor yani. O kadar sert götüm var.
<laughs> Salak ya. Yalnız benimki de var ya böyle sımsıkı. Gökhan çarpıştırmadık bu kayaları.
Benim göt de öyle
Bir şey diyeceğim. Bak bence taşşak için sıfır söylüyorum. Kerimcan Durmaz bence yakışıklı bir adam. Tamam mı? Çok fuckboy. Aynı zamanda güzel de bir kadın ama koyayım. Nasıl oluyor ya?
Ya benim karakter harika olmadı mı ya? Botlarla bir de.
Oğlum PUBG'ye ne oluyor amına koyayım ya?
Dolandırdılar.
Arkadaşlar ben bir işeyim geleyim. Şimdi bir şey açmayalım sonra koltuğa izlet. Bunu izlet amına koyayım koltuğa.
Şey radyo.
Ya da dur geliyorum sonra ağlıyor, ağlar burada. Geliyorum hemen. Bir yere gitmeyin ağlarım bak ha.